A P'm nerede?
Evet beyler, hepinize merhaba.
A P'm burada.
Şu an önemli bir açıklama yapacağım.
Teşekkür ederim. Ekran görüntüsü mü? Daha yeni girdim be kardeşim.
Ee, gerçi videonun içinde önemli açıklamalarım var. Videoyu o yüzden sonuna kadar izlerseniz benim için çok önemli olacaktır.
Selam arkadaşlar. Hepinize merhaba. Yine bir altı videosuyla karşınızdayım.
Ee, kendi C F G'mle ilgili ve e, bir so- sonraki videolarımla ilgili önemli bilgilerim var.
Fakat silah çekemedik. Şurada şunun silahı var mı bir bakacağım.
O yüzden sonuna kadar izlemeniz benim için çok önemli.
Güzel.
Sonuna kadar izleyip yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum.
A P'mizi aldık.
Yorumlarınız benim için çok çok değerli ve önemli.
Bir.
E, o yüzden rica ediyorum, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve e, benim dediklerime kulak verin arkadaşlar.
iki. Umarım base olduğumuz için silah, silah yemeyiz.
Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum.
Kardeşim o ne? Zıplayarak falan ateş ediyorsun ya, yaptığın hareketlere bak. Bu arada arkadaşlar ben bayağı bir üzülüyorum. Sadece Valorant, şey Valorant diyorum. C S videolarımın izlenmesini çok üzülüyorum. Bizim asıl kitle nerede bilmiyorum. Yani beni sadece bir oyun için mi seviyorsunuz? Bunu cidden merak ediyorum. Ya da YouTube mu ön plana çıkartıyor? Hiçbir fikrim yok. Bunu e, öncelikli olarak bir sormak istedim. Diğer videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Bu arada videoları sonuna kadar izlemeniz ve yorum yapmanız benim için çok önemli ve çok değerli. Bunu buradan sizlere aktarayım. Elime bir, iki, bir de bombam var, iki de flash bombam var. Evet, Sly'la da güzel bir şekilde aldık. İkimizin Mesut Özil yaptık. Tutalım. Evet, orta gelirse vuracağım onu. Gel. Gel. Bir daha, bir daha, bir daha. Yok, geçmedi. B'ye giden sayısı çok az. Yine aim C F G activated. <laughs> Kör. Sen de bir öl. Mesut Özil Frag Show. Aim C F G activated. Beni biliyorsunuz, hızlı ee, ve hiç yerimde duramayan bir oyun tarzım var. A P ile bile rush atıyorum. Evet. A P'm nerede? A P'm burada. Teşekkür ederim. Ekran görüntüsü mü? Daha yeni girdim be kardeşim. Ne bu? İki el attım. Ekran görüntüsü aldı. Bu ne? Şaka mı? Ya adamın eli titriyorsun. Muhabbetlere bakar mısın aşağıda? O ne H S'ydi? Şuraya bir flash'ımız yok mu? Orada adam var. Oğlum buradakiler T mi C T mi? Aha.
Aa. Öldüm. Çok kötü. Abi çok kötü oynadık oraya ya. Yazık kafamıza. Neyse devam ki. Bu arada ücretsiz C F G linklerim açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Ücretli özel C F G'mi de Instagram'dan, Discord yoluyla, e, bana yazarak alabilirsiniz arkadaşlar. Alan yakın zamanda yine üç dört kişi oldu. üç dört kişi de memnun. T R'de bir ilk bu arada yani. Fazla bu C F G'yi kullanan yok arkadaşlar. C C K ve diğerleri kalmış. Evet, orada aynı itlaf vurdu. Evet, speci alındık. Daha, e, ikinci, üçüncü el arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direktmen T S çağrılıyoruz. Bir adama yazmayı deneyelim. Mesut T S girmişsin. İkimiz Mesut'uz. Kardeşim, kardeşim selam. Şöyle bir şey yazalım. Dedim ben milwer videoda. Ne yap? Evet, bakalım ne diyecekler. Bekleyelim. Yazdıklarım gelmiyor mu dedim. Ben milwer dedim. Videodayım, devam edebilir miyim yazdım tekrar. Evet benim dedim. Titan tanıdı büyük ihtimal. Daha ikinci elden T V istendi arkadaşlar. Bakalım devamında ne olacak. Büyük ihtimal tanıdık çıktığı için banlamazlar ama. Şu an hala beklemedeyiz. Retra Titan tanıyor beni dedim. Takımı açacak mısın dedim. Bakalım cevabı ne olacak. Retro attım dedim oyuna girmek için. Banlandım retro attığım için. Aman Allah'ım, demek ki eklenti yapmışlar. Abi böyle bu tür serverlara gözünü seveyim girmeyin. Neydi o? Dynasty bak arkadaşlar. Titan tanıyordu. Fakat diğerleri gördüğünüz gibi sıkıntı çıkarttı. Bu tür serverlara girmeyin, gözünü seveyim. Yani oyun oynadığım zaman nickimi farklı bir nick yaptığım zaman bizden de benden de T V istiyorlar. Gördüğünüz gibi iki tane el attım. Daha hiçbir şey yok. on tane toplasanız adam vurduk vuramadık. Videonun üçü dördü dakikası konuşmaya gitti arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Ondan sonra diyorsunuz ki niye C S bir altı oynamıyorsun? Neden oynayayım ki böyle insanlar? Bu tür durumlar olduğu için. Yani gözünü seveyim, yoruma lütfen bunları yazın. Kim haklı? Haklı mıyım? Haksız mıyım? Lütfen yazın arkadaşlar. Ee, bu arada dediğim gibi ücretli C F G'me Instagram'dan ya da Discord'dan ulaşabilirsiniz. Ücretsiz C F G'mde Link T L'de var arkadaşlar. Oradan da iki üç kuruş geliyor yine. Ee, onun için Link T L yaptım. Hakkınızı helal edin. Ee, hepinizi çok seviyorum. Lütfen diğer videolarımda izleyin. Beni yalnız bırakmayın bu yolda arkadaşlar. Büyümem için buna gerek, ihtiyaç var. Kendinize iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun. Hepiniz seviliyorsunuz.